Arkadaşlar. Gene geldik. Ben geldim. Şimdi şunu da açalım. Bunun çok kolay bir şey yok bende ama. Evet. Olayımız Pekka oyun evine çıkabilmek. Kaç videodur bunu yapmaya çalışıyoruz ama olmuyor ya. Olmayan şeyi bugün yapacağız. Allah'ım inşallah. İnşallah yaparız ha. O kadar zor ki Pekka. Pekka oyun evine çıkmak kadar zorlandığım bir şey yok. Bak bak bak. Gerçekten elim titredi çünkü. Sebebi ne? Bir, Pekka oyun evine çıkabilmek. İki, havadan kart seçebilmek. Gözünüzü seveyim bana söyleyin. Silahşör mü? Sör mü? Okçular mı? Mega milyon mu? Yoksa iskelet ejder mi? Yoksa büyücü mü? Yoksa bir olarak roket mi? Söyleyin ne olur söyleyin. Ne olur. Ne olur söyleyin. Yoksa ben çileden çıkacağım ya. Oğlum full havadan kart oynayan geliyor bana. Aha bu kim? Ya bu ne oğlum ya? Karşı Max benim kanalımı onu sev. Oğlum haydutlar nasıl haydutlar? Onu da atamaz yani. Onu da atamaz. Onu da atarsa. Herkes havadan kart kullanıyor. Ben diyorsanız kesinlikle bir şey yapamıyorsunuz. Rakipler full havadan kart kullanıyor. Ben ne bir şey yapamıyorum. Çünkü tek havayı tutabilecek kartım oklar ve şey. Adını unuttum o kart. Goblin çetesi. Heh. Ne lan senin ismin? Evrim çevirelim diye <laughs> yerden ben. Ay abi evrim çevirmeye gerek yok. Ha, Goblin çetesi. Şöyle Goblin çetesi atmadım. Onu o sakın kuleye vurmasın. Hasarda öndeyiz. Hasarda öndeyiz. Hasarda öndeyiz. Rahat olun azıcık. Uf, çok iyi. Fedai olarak kullanıyorum ben bu kartı. Hiç kimse sağdan başlamıyor. Ben başlayanlar anormal. Anormal lan. Abi Türkçe. Bir şey yapayım mı? Goblin fıçısını fakeleyeceğim. Oğlum bu kartların isimlerini mi? Çocuk kanal olmadığı için küfür edebiliyor muyuz?
Siz de bir gidin. Sırtınız beni ya. Hayattan bıktım. Vallahi hayattan bıktım. Kupa kasayım. Karşıma gelen kartlara bak ya. Kırıntak. Oğlum bu kartlara karşı hayatta kalamıyorum ben. Allah'ım inşallah mağlubiyette başlamam ya. O da vallahi vurursa GG oluyoruz. Şunlar onlar zaten alır. Aldılar. Freeze niye attı lan? Ağlamayacağım. Ağlama oyna. Benden daha iyi oyuncuları yeniyoruz zaten. İyi oyunda. Benden çok daha yüksek kupası var bu arada adamın. İlk defa 33 kupa geldi. İlk defa. İlk defa başka hiçbir zaman gelmemiştim. Direkt galibiyetle başlayıp eski şeyimize çıktık. Çok az kaldı. Delirmeme. Abi çok kötü, çok fena delireceğim ya. Vallahi delireceğim. Hepsi de destansı. Şuradan bir pek koyun evinden. Şunları alsam. Ben çok fena başladır. Az kaldı oğlum, az kaldı, dayanın. Dayanın, az kaldı. Aa, ya o benden çok yüksek attı. Ama sonra bilerek atmadım, atak yapsın diye attım. Çünkü maç hiç biraz oynamadık. Ve evet. Bir kere vur lan, bir kere vur. Ay, öldür demedik. Hadi bakalım. Allah'ım inşallah yeneriz ya. Yendiğimizde de çıkarız büyük ihtimalle. Aha çok hızlı başladık. Şöyle atacağım oyunun fıçısını. Bir kere vur Mini Pekka, adamsın. Aferin Mini Pekka. Aferin. Aferin de kusma. Çevir kaybettim ben. Benim galiba bir maç yok. Havan evren. Ay hayır. Kaybettim var. Bir vadisi. Bir dakika. Pekka oyun evine çıktık mı? Artı 31. Hadi. Ver. Ver, Pekka oyun evine çıktık mı? Şimdi bak verecek Pekka oyun evinin en iyi oyuncusunu ta en üstlerdeki. Öyle zor alacağız.
Ölüm kalım maçı. Ölüm kalım maçı. Ölüm kalım maçı. Ölüm kalım maçı. Bol şans. Şövalye. Kartları ye abi. Kartları yiyeceğiz. Defans yaparak bile kazanamayız belki. Kartları yığarak kazanacağız. Milyonlar da, milyonlar da. Ve evlat. Abi nereye attın lan okları? Oğlum okların kullanışını unuttu galiba. Şöyle bir köstebek. O vurabilir bu arada. Tamam. Tamam. Pekka oyun evine gidiyoruz galiba. Allah'ım ne olur gidelim. Allah'ım ne olur gidelim ya. Allah'ım inşallah Pekka oyun evine gidebiliriz. Maçı kazanırsak direkt gidiyoruz. Distansı falan değil. Orada full yetenekti ya. Ay yendik! Yendik! Pekka oyun evi! Pekka oyun evi! Arkadaşlar. Pekka oyun evi! Pekka oyun evi! Beni bekle. Beni bekle. Beni bekle. Pekka oyun evi. Beni bekle. Beni bekle. Oyun evi. Pekka. Pekka oyun evi. Oley. Çok mutluyum. Oğlum şu destenin ağırlığına bir baksanıza ya. Keşke en ağır başlamış. Çok da ağır değil. Neyse lan bir tane de şey savaşı yapayım. Göstereyim mi lan? Pardon. Bir tane de buradan bir maç yapalım. Bir de flama açarız. Zaten bir tane flama kaldı. Ama ben gene açacağım. Çok seviyorum. Ben flamı sevdalısıyım ya. Çok seviyorum flamı. Ay şu şekilde kullanmıyorum var ya. Hop çat, hop çat. Hop buz golemi. Hayatta kullanmam dediğim kartları nasıl kullanıyorum? Maç hızlandırıldı lan. Benim biz şu anda çok iyi atak yapıyoruz. Ay nasıl varmış? Aslında bu desteği ayna eklersem oraya mı çalışır? Var lan niye kullanmıyorsun? Orada büyücü ben.
Şu anda video olması direkt maç biter ama. İyi ki de pek oyun evinden falan girmedik ha. Böyle başlamak istemiyorum. Tamam, özellik bizi taşır orada. Özellikle geri dönüş. Bak bak adamın yaptıklarına ama. Daha hangi oyunun kartını atmayı planlıyorsun? Kırsa sorun, kırmasa sorun. Of, kaybettik. Neyse. Sırf videoyu uzatmak için böyle bir şey. Bir de film açalım hadi. Hadi film açıyorum. Dur, film alalım hemen. Ben alıyoruz flamamızı. Tamam, son bir tane kaldı bu arada. Değil mi? Aynen. Çıkacak zaten. Tamam, bu çıktı. Heyecanlanmaya gerek yok. Dark Goblin'i sonunda çıkardım bu arada. Ne patlaması lan bu? Büyük patlama. Hadi bir tane de sandık açalım. Hatta dur, şurada ben tüm sandıklar elmas açayım. Sinirimi bozuyorlar. Kalecilik sırasına girdik. Ne sinir bozuyor. Bana geldi ikinin. Hadi yanına yanına. Hadi işine işine hadi. Flama. 15 flama toplandı. Kazandım ya bir tane. Neyse arkadaşlar. Bu benim en iyi desteğim. Bir yanlışlıkla şunu almış. Alsam bu arada mantıklı olur mu yok. Bugün benim kendi tasarladığım destemle bence gayet iyi oynadık. Siz de sevdiyseniz bir dakika. Büyük kulesi olduk ya. Ay büyük ay Pekka oyunu. Pekka oyunu bir geçtik ya. <clears throat> Şimdi bunun şerefine 10 abone olup yüzümü de göstermem yok mu ya? Abone olup like atmayı bir de yorum yazmayı da unutmayın. İkinci partta bitti video. Bye bye.